Ah ah ah. Bu Gülsüm yine neler neler yapıyor. Şöyle göstereyim sizlere de. Sabahleyin incir topladık arkadaşlar sizlerle beraber. Ama bu videomu ikinci olarak atacağım. Şöyle hemen üzerimi değiştirdim. Yoksa incir tozu kaşındırıyor arkadaşlar. Uzun kollu giymiştim ama o halde ellerim falan bayağı bir kaşındı. Ellerimi güzelce bir yıkadım. Birazcık soğuk suyla yıkadım derken geçti kaşıntısı arkadaşlar. Şöyle sizlerle beraber topladığımız incirimizi bugün reçel yapacağız. Bu arada yeni videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle 2 kilogram incir reçeli yaptığın zaman 2 kilo bana ayır demişti. Geçen sene de satmıştım arkadaşlar bu incir reçellerinden annemin topladıkça topladıkça bu şekilde incir reçeli yapıp satmıştım ben. 2 kilogram bir siparişim var. Ama bu 2 kilogramdan fazla da olabilir. Az da olabilir. Olmazsa zaten bugün bu kadar topladık. Ben bir kısmını şöyle dolaba ayırdım. Şöyle yeriz diye bir kısmını dolaba ayırdım incir olarak. Şöyle yavaşça koyayım sayfa. Yarın hava biraz bulutluk olduğu için yarına tekrar eder. Yarın tekrardan reçelini yaparım diye. Şimdi sizlerle beraber arkadaşlar incir reçelimin hem tarifini vermek istiyorum hem de sizlerle beraber incir reçeli yapmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi daha ben bunları yıkamadım. Şöyle bir suyun altına tuttum ama daha detaylı yıkamadım. Sizlerle beraber incir reçelimizi yıkayalım. Sonra incirimizi yıkayalım, reçelimizi yapalım. Şöyle annemin bu inciri çok lezzetli oluyor. Çok tatlı oluyor. Çok fazla da şeker gerekmiyor arkadaşlar buna. Şimdi hadi beraber yıkayalım, ondan sonra reçelini yapalım. Şöyle güzelcik yıkıyorum incirlerimizi. Bunları şöyle doğrarken içlerine baka baka doğrayacağım.
Şu incirler var ya, böyle incirleri çok ermeden, böyle çok iyice yumuşamadan yaptığınız zaman da güzel oluyor. Bütün bütün. Bunları böyle küçük, biraz daha küçük olanları bütün bütün kaynattığın zaman böyle yuvarlak yuvarlak duruyor. Onlar da çok güzel oluyor. Ama annemin incirleri çoğunluğu büyük olduğu için ben bunları böleceğim. 2'ye, 3'e, 4'e böleceğim. O şekilde reçel yapacağım. Şöyle incirlerimi bir güzel yıkadım. Şimdi bunları seçe seçe doğrayacağız sizinle beraber. Şimdi incirlerimiz biraz suyunu sarksın dedik. Şöyle biraz yıkadım, koyduydum. Bir ekmeğimizi yedik. Babam diyalizden geldi. Şöyle bir yemeğimizi yedik. Ondan sonra şu incirleri şöyle doğrayalım. Tencereme atacağım şöyle. Tenceremde kaynatacağım.
Öpme.
Şöyle 3'e ya da 4'e böleceğim incirleri. Büyüklüğüne, küçüklüğüne göre. Şöyle içlerine de baka baka yapıyorum da. Birazcık sert olanları 4'e bölüyorum.
Milletvekili arasındaki sözlü tartışma fiziki müdahaleye dönüştü. Milletvekillerinden biri diğerinin yanına yaklaştı. Yumruklar oldu. Diğeri de tartışmaları milletvekili salonu önüne döndü. Araya giren milletvekilleri girdi. Saldırgan milletvekilini uzaklaştırdı. Görüntüler kaldı.
Sizin ancak sağ Sergio. Kayalardan dolaşıyor. Okan Kaya parçaları zor sahada yok. Yolda kalması sahip.
Bu arada arkadaşlar ben incirlerin kabuğunu soymuyorum. Hani kabuğunu soyarsam belki eriyebilir. Ben soymuyorum incirin kabuğunu. Soyanlar var mı? Bana yorumlarda yazabilir. Bu şekilde pişirdiğim zaman dışının o şeyi biraz zarı kalıyor ya. Hani böyle erimiyor incir ya. O şekilde seviyorum ben. Eğer ki hani kabuğunu soyarsam belki o zarı olmadığı için eriyebilir. Böyle kabuklu yaptığım zaman hafiften o dışındaki o zarı kaldığı için incir parçalarını böyle bütün bütün hani kalıyor, yani çok fazla erimiyor. O yüzden kabuklarını soymam ben incirin reçelini yaparken. Baba, nasıl geçti diyalizin?
Ha?
Nasıl geçti diyalizin diyorum.
İyi kızım iyi.
İyi mi?
Aha.
Babam bu yeni yerden burayı da alıştı, sevdi ama burada televizyonumuz yok değil mi baba?
Olur be kızım be. Ancak daha.
Televizyonumuz yok. Belki daha yeni düzene oturuyor ya. Belki ileriki zamanda televizyonda bağlarlar.
Aha.
Babamın daha önceki diyaliz merkezine gittiği yerde televizyonu, herkesin kişiye özel televizyonu vardı. Kulaklığını takıyordu herkes. Oradan televizyonla istediği programlara bakıyorlardı. Babam mesela yemek programlarına bakıp oradan akşam eve gelince ne yapsam ne etsem diye geliveriyordu hemen eve. Şimdi yemek programlarında evde izliyor gari herhalde.
Aynen. Ekseri kebaplar izlerdim kızım ben.
Kebaplar oh. Tabii babam kamyon şoförü zamanından alışık ya.
Mesela şey Erzurum cart kebabı, cart.
Cağ kebap.
Aha.
Bak yemedim Erzurum'un cağ kebabını ama bak biliyorum bak. <laughs> Şimdi anam duymasın.
Mesela
Anam duysa götürmediğinden bilmeyen Osman ben onlara neymiş olur der şimdi annem. <laughs> Geliyor annem.
Antep tarafı, ondan sonra Urfa çok güzel yapar kızım.
Yemediğim için. Tadını nereden bileceğiz? Yemediğimiz için değil mi kızım?
Yemediğim için bilmezdim. Bak annem geldi. <laughs> Osman yemediğimden bilmeyen gari götürseydin bilirdim der annem.
Yemediğimiz için. Götürmedi gene de.
Değil mi?
Burada tadı iyi, burada iyi. Bak anladı ya.
İnsan bir Erzurum'a giderken bir yük sardığında hadi Hatma beraber gidelim der.
Yok yok yok.
Öyle değil mi? Şimdi herkes kamyon şoförleri şimdi eşleriyle beraber gidiyor şimdi.
Yapmadılar hiç. Yok onlar işleyen onlar değiller ya bir yol adamlar.
Tabii. <laughs>
Kıskançlığından ama el onlar tanıyorsa el de onun karısını tanır değil mi?
Bak bak sen, bak bak anam neler diyor bak.
Ha, bunlar tanırdır ki o biliyorlar. Ondan bizi götürmediler.
Değil mi? Kişi kendinden bilir, işi derler.
Evet.
Demek ki doğru o zaman. Bak kıskançlığından annem beni götürmüyordu onlara diyor bak annem.
Ha, tabii.
<laughs>
Onlar öyle diyormuş, öyle. Değil mi anam?
Ha, tabii. Tabii canım, babam kıskançmış. Çok kıskancımış. Şimdi de kıskanıyor mu bilmiyorum gari.
Bir kere yaşlandık, neyimizi kıskanacak gari. Geçti. Anam mendenin kabuğunu şeye katırır tavukların.
Bak üzümleri ye kızım, bak üzüm var bak.
Hı.
Şunlardan.
Üzümler de güzel olmuş. İncirler ermiş. Geçen haftadan beri çok şey değişmiş.
Şöyle ben geldim üzümden alabilirim, al dedim ben istediğin kadar al dedim.
He.
Geçselen vardı geçiyor.
Hı hı.
Bunu ocağa mı koyacaksın gari?
Ocağa koyuveren gari.
Ufak şeylere katıl istersen.
Hı hı.
Büyüklere. Bir daha gelsen bir daha olur da işte ben yapamıyorum işte ben beceremiyorum.
Böyle topladıkça topladıkça her gün, eğer böyle hava nemli olursa her gün erer incir. Ama inşallah nemli olmadığı zaman tabii incir için de bizim için de daha iyi. Neden?
Ne yapacaksın kızım onu?
Bunu reçel yapacağız baba.
Ha, iyi olur.
Gün aşırı erdiği zaman daha iyi. Çünkü neden? Gün aşırı erdiği zaman, hatta geçenki toplama videomda göstermişimdir. Böyle bu şekilde bütün bütün olur. Yavaş yavaş erer. Hava nemli olduğu zaman da her gün erer. Birazcık ağzı açılır. Kalitesi düşer incirin. Geçen sene neredeyse bir 15 kavanoz falan yapmıştım. 15 kavanoza yakın satmıştım arkadaşlar incir reçelini. Bu şekilde topladıkça topladıkça biz de değerlendiriyoruz. Annem fırsat oldu mu hava böyle şeyli olduğu zaman, hava kurak, kuru yani rüzgarlı olduğu zaman da kurutuyor, evin başına seriyor annem. Hani incir bir ağaç deyip geçmeyin. Bu bir ağaç gerçekten çok bereketli oluyor. Bu sene de dökkünü güzel değil mi anne incirin gene?
Güzel.
Dökkünü sanki geçen senekinden daha güzel.
Derenin kenarında kuralar, kuruma gelden o su aldık ki ağacı kuruyor. Yemişinden geç. O daha güzel oluyordu. Küçük oluyordu.
Hı hı.
Ama o da kuracak herhalde.
Ha, sulanmadığından değil mi? İlle sulanması lazım onun.
Yaş sulamıyorduk önce ama ille şey kura.
İlle yağış da olmadığı için, kurak olduğu için su istiyor.
Hı. Enden tencereye katsan üst üste bir şey olmaz. Hı, ona katsan.
Şöyle büyük tenceremde kaynatacağım. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar benim burası 3 kilo 450 gram incirim geldi arkadaşlar ama kabımla beraber 450 gramını kabına sayacağım. Tenceremi tartmamıştım. 3 kilo olarak düz hesap. 3 kilo olaraktan hesaplayacağım ben bu incirimi. 3 kilo incire kilogram başına 700 gramla 750 gram arası şeker koyuyorum ben arkadaşlar. Çünkü incir tatlı olduğu için birebir koymuyorum. Hani mesela vişne reçeli yaparken birebir koyarım. Ondan sonra kabak pestili yaparken de bazen o da hani birebir koyarım. Birazcık bazen az koyarım. O anki şeyime bağlı. Ama incir reçelini 1 kiloya 700 ile 750 gram arası şeker koyuyorum ben. Her sene bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. 3 kilo incirime 750, 1,5, 2 250 gram, 2 250 ya da 2 200 gram şeker koyacağım arkadaşlar. Şöyle ocağımı açtım. Ocağımı en kısık ayarına koyuyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle hemen incirimi koydum. Şöyle burada 2 kilogram toz şekerim var. 2 kilogram toz şekerimi ilave ediyorum. Şöyle. Hemen bu 2 kilogram toz şekerime şimdi 751,5, 2 250 gram şeker koyacaktım. 2 kilo şekerini koydum. Bununla beraber 2 kilo 200 gram şekerini koymuş oldum. Şöyle 1,5 su bardağına yakında su koyacağım arkadaşlar. Yarım bardak daha koyacağım.
Bu da çabuk erimesini sağlayacak şekerimizin. Dediğim gibi kısık ateşte arkadaşlar. En kısık ateşte ağzını kapatacağım. Kapağım nerede acaba? Evet, kapağımı buldum. Şöyle ağzını kapatıyorum tenceremin. Kontrollü bir şekilde. Kapağımı neden kapatıyorum arkadaşlar? Bir böyle bir 5-10 dakika buharlasın böyle. Şekeri erisin. Buharlayarak şekeri eriyecek. Ondan sonra böyle yavaştan kaynamaya başladığı zaman kapağını açacağım daha sonra. Kapağını açmazsam hani biraz daha böyle püre gibi olur. O yüzden kaynadığı zaman biraz bir 5-10 dakika kaynadığı zaman kapağını açacağım ondan sonra. Şimdi bu şekilde buharlaşarak şekerimiz erisin. Şimdi biraz önce baktım arkadaşlar da. Bakın şöyle şekeri yavaş yavaş erimiş. Gördünüz mü? Bakın suyunu salmış incir. Şöyle gördüğünüz gibi. Bayağı da suyunu salmış. Bayağı da suyu varmış. 1,5 su bardağı su koyduk biz buna. Gerisi incirin suyu. Şöyle çok karıştırmayacağım. Şöyle bir iki karıştıracağım. Ve artık kaynamaya bırakacağım. Daha kaynamadığı için yine kapağını kapatıyorum. Kaynadıktan sonra bir 5 dakika sonra kapağını açacağım arkadaşlar. Yine kısık ateşte birazcık altını açabilirim artık. Çünkü şekerimiz erimiş. İncirimiz de suyunu salmış. Böyle bir 5 dakika sonra kapağını açacağım. Şimdi yaklaşık yarım saati geçmiştir herhalde arkadaşlar. Yavaş yavaş bakın şöyle artık reçelim kıvam almaya başladı. Şöyle bir 5-6 dakikaya olacaktır artık şu şekilde. Bir 5-6 dakikaya alırım. Şöyle. Evet. Birazcık daha kaynasın. Şimdi arkadaşlar ben incir reçelimi bir 5 dakika oldu kapattım. Şöyle gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde oldu. Şöyle ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle tabağıma alacağım. Birazcık kenarda bunu dinlendireceğim. En son size kıvamını göstereceğim arkadaşlar. Şu an daha sıcak. Şu şekilde en son size reçelimizin kıvamını göstereceğim. Şöyle bir kenara alayım. Ve artık şöyle incirlerim de sıcağıyla hemen kapatayım. Katayım kavanozuma. Kaldırayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Elimi yakacağım diye de korkuyorum. Reçel damladığı zaman şeker olduğu için hemen direkt yakıyor. Koyu olduğu için yapışıveriyor hemen. O yüzden şöyle dikkatli katmaya çalışıyorum. Şu kavanozuma da katayım. Şimdi sizinle beraber yaptığımız reçellerimiz pişti. Kavanozlarımıza kattık, koyduk, kaldırdık. Şöyle yaklaşık benim 3 kilogram bunlar. 3 litrelik kavanozlarım ama tabi bunlar kilograma vurduğun zaman 1,5 kilogramdan ağır oluyor arkadaşlar. Hatta şöyle sizlere şöyle hatta bir tanesini tartayım. Ona göre sizlere bir tanesinin kilogramını göstereyim. Çünkü kavanoz 1 litrelik ama iç hacmi yoğun olduğu için 1,5 kilogram olması lazım. Şöyle hatta sizinle beraber tartalım. Birebir göstereyim sizlere. Şimdi şöyle terazimi açtım. Şöyle bakın kavanozumu koydum. 1585 gram. Yani bir kavanoz içindeki hacmi yoğun olduğu için incir 1 kilogram 585 gram. Çünkü incir reçeli her zaman ağır basar. Evet. İncir reçellerimiz bu şekilde. 1,5 kilogramdan hesaplasam 1,5, 3, 4,5. Hadi bunu da 1 kilo olarak hesaplasam 4,5, 5,5. Yaklaşık 6 kilograma yakın. Tabi buradaki reçelim de var. Yaklaşık 6 kilograma yakın reçelim çıktı arkadaşlar. Benim 5,5-6 kilogram arası falandır diye düşünüyorum. 3 kilogram incirden arkadaşlar. 3 kilogram incirden 5,5 kilo falan kilograma vurduğunuz zaman incir reçelimiz çıktı. Şimdi şöyle birazcık aslında bu soğumadı daha, biliyor musunuz? Birazcık daha soğusa birazcık daha kıvam alacak. Ben videomu bitireyim diye şöyle sizlere göstermek istedim kıvamını. Bu şöyle bir saat sonra falan, havada sıcak biliyorsunuz zaten, hemen de soğumaz. Şöyle yaklaşık bir saat sonra ya da gecenin ayazında tabii ki de birazcık daha koyulacak, daha kıvam alacak. Bu şekilde bile kıvamı çok güzel. Şöyle göstereyim saydamlığını.
İncir reçelimiz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Geçen yıl çok fazla sattım ben. Bu şekilde yaptım, incir sattım. Yarın yine toplarız. Yine bu kadar daha kavanozum olur. Yaklaşık bir ay, 1,5 ay bu şekilde ben incir reçeli yapıyorum arkadaşlar. Eğer ki Antalya çevresinde olursanız, almak isterseniz bana Instagram sayfamdan ulaşabilirsiniz. İstediğiniz siparişe göre de yapabilirim arkadaşlar. Geçen yıl yaklaşık 15 kavanozdan fazlaydı ama 15 kavanoz falan satmışımdır geçen yıl. Yine 2 kavanozum şimdi bunun sipariş. Yine bir şekilde bizim bir WhatsApp grubumuz var. Hani gıda üzerine hani kim ne yaparsa o şekilde. Oradan bayağı bir satışım oluyor benim arkadaşlar. Eğer ki bu çevrede, hani Antalya çevresinde benim yol üzerimde gidecek, yani yolumun üzeri olursa <laughs> bırakabilirim sizlere köyden giderken ya da siz gelip alabilirsiniz. O şekilde bir orta yol buluruz. Yani bugünlük benden bu kadar. İncir reçelimin kıvamı da bu şekilde. Dediğim gibi isterseniz bana Instagram sayfamı bu videomun altına yorumlar kısmına yazarım. Sizler de oradan DM'den bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. O şekilde de olabilir. Canlar, bir dahaki videolarımda görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bayağıdır uğraşıyorum. Ben de yoruldum. Birazcık dinleneyim artık. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.